Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf matematik. beşinci konumuz üslü sayılarda işlemler. sekizinci sınıf matematik. Şimdi arkadaşlar burada üslü sayılarda işlemleri inceleyeceğiz. İki tane işlemimiz var zaten elimizin altında. Şöyle bakacak olursak, şöyle bakacak olursak. Burada arkadaşlar şuradaki kısımda çarpmadan bahsedeceğiz. Çarpmadan bahsedeceğiz. Alttaki kısımda da arkadaşlar burada bölmeden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar üslü sayılar biraz daha farklı işliyor. Normalde her sayıyı birbiriyle çarpabiliriz. Her sayıyı birbirine bölebiliriz. Sonucumuz tam sayı çıkar veya çıkmaz. Ama üslü sayılarda çarpma veya bölme yapmak istiyorsak bunlara dikkat etmemiz lazım. İki tane inceliğimiz var. Bu iki durum dışında arkadaşlar üslü sayıları çarpamayız. Şimdi birinci olarak ya tabanlar aynı olması lazım, ikinci olarak ya da üstler aynı olması lazım. Ha, değilse benzetmeye çalışacağız. Bu da ayrı mevzu. Birinci olarak diyelim. Tabanları aynıysa arkadaşlar yapacağımız işlem şurada gördüğünüz gibi bakın ikisinin de tabanı A. Sonucumuzun ne olacak arkadaşlar? Tabanı tekrardan A olacak ama dikkat ederseniz B ve C olan üstleri toplayacağız. Yani tabanlar aynıysa üstler toplanır diyeceğiz. Ha, üstler aynıysa burada olduğu gibi mesela A'nın B'inci kuvveti C'nin B'inci kuvveti. Bu durumda yeni oluşacak sayının da tekrardan kuvveti B olacaktır. Ama tabanda ne yapacağız arkadaşlar? A ile C'yi çarpacağız. Yani üstler aynıysa ne diyeceğiz? Tabanlar çarpılır diyeceğiz. Aşağıdaki örnekte daha güzel bir şekilde ifade etmeye çalışalım. Şöyle alalım. Mesela gördüğünüz gibi üçün beşinci kuvvetiyle üçün ikinci kuvvetini birbiriyle çarpmış. Durum nedir arkadaşlar? Tabanlar aynı. O zaman üstleri ne yapacağız? Toplayacağız. dördün ikinci kuvvetiyle dördün birinci kuvvetini çarparsak dört üzeri ne diyeceğiz arkadaşlar? iki artı bir şeklinde yazacağız. Ne olacak? dört üzeri üç olacak bizim için. iki üzeri eksi üç ile iki üzeri dördü çarparsak iki üzeri eksi üç ile dördü toplamamız lazım. Eksi üç ile dördün toplamı da bir olduğu için sonucumuz iki üzeri bir çıkacak diyeceğiz. Şöyle renklendirelim biraz daha göze hoş gelsin. iki üzeri yirmi ile iki üzeri eksi yirmi ikiyi birbiriyle çarparsak tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağız. iki üzeri yirmi eksi yirmi iki dersek sonucumuz iki üzeri eksi yirmi iki gelecektir arkadaşlar. beş üzeri altı ile beş üzeri eksi ikiyi çarpacak olursak beş üzeri altı ile eksi ikiyi toplayacağız. Taban aynı kalacak. Yani netice olarak beş üzeri dört gelecek diyeceğiz. Hemen bir sonrakine bakalım. Ne diyeceğiz? on üzeri üç ile on üzeri altıyı çarpıyor. on üzeri üç artı altı dersek sonucumuz arkadaşlar on üzeri dokuz çıkacaktır. Bir de arkadaşlar bize sonucu vermiş. Hemen ne yapalım? Farklı bir şey olsun. Mesela beş üzeri on dört ile kimi çarpmaya çalışalım? beş üzeri eksi üçü çarpmaya çalışalım ki on dört ile eksi üçü topladığımızda on biri versin. Yani beş üzeri ne diyeceğiz? on dört eksi üç şeklinde ifade edeceğiz.
Şimdi burada gördüğümüzde ne vardı arkadaşlar? Burada gördüğümüzde tabanlar aynıydı, üstleri topluyorduk. Buraya geldiğimizde dikkat edin, tabanlar farklı ama kimler aynı arkadaşlar? Üstler aynı. Böyle olmak durumunda zaten. Tabanlar farklı, üstler aynıysa tabanları çarpacağız. İkisinin de ikinci kuvveti olduğu için üç ile ikiyi çarpıyoruz. altının karesi olacak. İkisinin de yedinci kuvveti olduğu için tabanları çarpıyorum. beş ile ikiyi çarpıyorum arkadaşlar. Üzerine yine aynı üssü olan yediyi yazıyorum. Sonuç olarak kim elde ettik? on üzeri yediyi elde ettik diyeceğiz. dördün eksi üçüncü kuvveti ile üçün eksi üçüncü kuvveti tabanları çarparsak arkadaşlar dört ile üçün çarpımını alıyoruz. Üstüne arkadaşlar ne yazıyoruz? Eksi üç. Gelen ne olacak bizim için? on iki üzeri eksi üçtür diyeceğiz. beş üzeri eksi dokuz ile altı üzeri eksi dokuzu çarparsak direkt yapalım. otuz üzeri ne olacaktır arkadaşlar? Eksi dokuz. on üzeri yirmi bir ile iki üzeri yirmi biri çarparsak yapacağımız işlem on ile ikiyi tabanları çarpıyoruz. yirmi üzeri kimdir diyeceğiz? yirmi birdir diyeceğiz. iki üzeri beş ile beş üzeri beşi çarparsak üstler aynı olduğu için tabanları çarpıyoruz. Yani kim geliyor arkadaşlar? on üzeri beş geliyor. Sonuç vermiş arkadaşlar, bize bırakmış. Ne diyelim? üç üzeri on ile kim olsun arkadaşlar? beş üzeri on olsun. Zaten başka bir şey olma ihtimali yok. Ne olacak bizim için? üç ile beşi çarpacağız. Tabanımız tekrardan aynı kalacak. üç çarpı beş üzeri ondur dersek üç kere beş on beş üzeri onu elde etmiş oluruz diyelim. Şimdi çarpmayı özetleyelim. Ne diyeceğiz çarpmada arkadaşlar? Çarpmada diyoruz ki tabanlar aynıysa üstler toplanır. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Bölmede de arkadaşlar, bakın bölmede de yapılacak şey şu. Yine ya tabanlar aynı olacak ya üstler aynı olacak. Ha, tabanlar aynıysa arkadaşlar üstlerin ne yapacağız? Farkını alacağız. Zaten şöyle düşünülebilir. Buradaki A üzeri C'yi yukarıya attığımızda bunun sonucu nedir arkadaşlar? A üzeri B zaten var. Üst değiştirecek arkadaşlar. A üzeri eksi C pozisyonuna dönecek. Tabanları aynı olan iki tane üslü sayının çarpımında üstler toplandığı için A üzeri B eksi C'yi elde etmiş olacağız diyeceğiz. Buraya gelelim. Üstler aynıysa arkadaşlar burada da yapacağımız şey tabanları böleceğiz diyelim. Aşağıdaki örneklerde daha güzel anlaşılacağını umuyorum. Bakalım hemen. Tabanlar aynı burada gördüğünüz gibi. Burada da arkadaşlar üstler aynı. Tabanlar aynı ise üstlerin farkını alacağız. üçten ikiyi çıkartıyorum bir. sekiz, sekiz. O zaman ne olacak? sekiz üzeri on iki eksi bir dersek arkadaşlar kim çıkar? sekiz üzeri on bir çıkar diyelim. beş üzeri üç bölü beş üzeri iki. beş üzeri üç eksi iki dersek arkadaşlar kim geliyor? beş üzeri bir geliyor. iki üzeri eksi on iki bölü iki üzeri üç. Yani iki üzeri eksi on iki eksi üç eksi on iki eksi üç daha eksi on beş yapacaktır. iki üzeri eksi on beş diyelim.
beş üzeri altı bölü beş üzeri eksi altı. beş üzeri altı eksi alttaki arkadaşlar paydadaki kısmın bir daha eksilisini almamız lazım. Eksi altı diyeceğiz. Yani altı eksi eksi altı kaç yapar arkadaşlar? Şunlar işaret değiştireceği için birbirini ne yapacak? Nötrleyecek. altı artı altı on iki, beş üzeri on iki gelecek diyelim. üç üzeri yirmi bölü üç üzeri on sekiz, yani üç üzeri yirmi eksi on sekiz dersek kendilerine üç üzeri iki olacaktır diyelim. yedi üzeri dört elde etmek için de ne diyelim? yedi üzeri dokuz bölü yedi üzeri beş dersek arkadaşlar dokuz ile beşin farkı bize dördü verecektir. Yani yedi üzeri dokuz eksi beş şeklinde ifade edelim kendilerini. Şimdi geldik sağ tarafa. Sağ tarafta bakıyoruz. Bu sefer üstler aynı olacak. O zaman tabanları bölüyorum. Üstler aynı mı arkadaşlar? Evet aynı. O zaman altıyı ikiye bölüyorum. Direkt üç üzeri ondur diyebiliriz. Üstler aynı mı arkadaşlar? Hayır. O zaman ne yapacağız hemen burada? Şöyle bir şey yapalım. Burada arkadaşlar şöyle yapalım direkt. üç üzeri on beş olarak düşünelim alt tarafı. O zaman ne diyeceğiz? on iki bölü üç üzeri on beş diyelim arkadaşlar. Kim geliyor bizim için? dört üzeri on beş diyelim. İşin biraz kolayına kaçmış olduk beraber. kırk sekiz üzeri üç bölü sekiz üzeri üç. kırk sekiz bölü sekiz üzeri üç diyeceğim arkadaşlar. Sonucumuz kim olur? altı üzeri üç diyelim. Buraya gelelim. on iki üzeri eksi sekiz bölü üç üzeri eksi sekiz. Yani on iki bölü üç üzeri eksi sekiz. Yani on ikiyi üçe böldüğümüzde dört gelir. dört üzeri eksi sekiz diyeceğiz. kırk üzeri altı bölü dört üzeri altı. kırk bölü dört üzeri altı. Yani kendileri kim olacak? on üzeri altı diyelim. Buraya gelelim. Buraya geldiğimizde de arkadaşlar üstleri aynı olsun. Burada da ne diyelim? otuz üzeri altı bölü on üzeri altı dersek, özür diliyorum, üç üzeri altı dersek ne olacak? otuz bölü üç üzeri altı. Sonucumuzda kim çıkacaktır? on üzeri altı çıkacaktır diyelim. Diğer bir çok karşılaşacağımız ifade. Üslü sayının üssü. Alınırken ne yapacağız arkadaşlar? Yapacağımız şey şu: üsleri birbiriyle çarpmak. Yani bir örnekle pekiştireyim. iki üzeri dördün bir daha küpünü alırlarsa ne yapacağız biz? ikiyi tabanı koruyoruz. ikiyi aldık. Üstleri de diğer üstleri de birbiriyle çarpıyorum. dört kere üç kim olacak arkadaşlar? Buyurun söyleyin. iki üzeri on iki olacak diyeceğiz. Bakalım örneklere. iki üzeri üçün eksi ikinci kuvveti ya da üçün eksi ikinci kuvveti. Bunu neye göre sağlıyoruz? üç ile eksi ikinin çarpımı üç ile eksi ikinin çarpımına eşit olacak. Direkt iki üzeri eksi altı diyoruz. Bu da ne olacaktır arkadaşlar? bir bölü ikinin altıncı kuvveti diyeceğiz kendilerine. Yani bir bölü ikinin altıncı kuvveti şeklinde ifade edeceğiz diyelim. Hemen bir alta gelelim. Güzelce ifade etmiş. üç üzeri eksi birin eksi dördüncü kuvveti. Eksi bir ile eksi dördü çarpıyorum. üç üzeri dört geliyor. Kendileri seksen bir yapar.
Eksi beşin eksi ikinci kuvvetinin ikinci kuvveti. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz negatif bir sayının çift kuvveti alınmış. O zaman sonuç ne olacak? Pozitif. İşaretlerle mesela hiç uğraşmadan direkt cevabın pozitif olduğunu düşünebiliriz. Hemen ne yapıyoruz? Eksi iki ile ikiyi çarpıyorum. Eksi beşin eksi dördüncü kuvveti geliyor. Eksi olunca ters çeviriyorduk. Eksi bir bölü beşin dördüncü kuvveti, o da bir bölü altı yüz yirmi beş olarak karşımıza gelir. Hemen ne diyeceğiz? iki üzeri dört çarpı eksi bir diyelim. Yani bu kimdir arkadaşlar? iki üzeri eksi dört. Yani bir bölü ikinin dördüncü kuvveti diyelim mi arkadaşlar? Yani buradan da bir bölü on altı cevabını elde ederiz diyelim. dördün karesinin bir daha üçüncü kuvveti. Yani ne diyeceğiz? dört üzeri diyeceğiz arkadaşlar. dört üzeri geleyim. iki çarpı üç. Yani kendileri nedir? Buyurun söyleyin. dört üzeri altıdır. Büyük bir sayı olduğu için hesaplamakla uğraşmayalım. altı üzeri diyeceğim arkadaşlar. Eksi ikinin bir daha eksi ikinci kuvvetini aldığına göre çarparsak en nihayetinde sonucumuz altı üzeri dört çıkacaktır diyelim. Bir sonraki sayfaya geçersek. Evet, buradaki örnekleri beraber çözelim. Şimdi tekrar hatırlayalım. Çarpmada ya tabanlar eşit olacak ya da arkadaşlar ne olacak? Üstler eşit olacak. Tabanlar eşitse üstleri topluyorum. beş üzeri on iki artı altı diyelim. Sonucumuz kim çıkar arkadaşlar? beş üzeri on sekiz çıkar diyelim. Hemen sağ tarafa bakalım. Tabanlar aynı. O zaman üstleri toplayacağız. iki diyelim. Şöyle kocaman bir üst açalım arkadaşlar. üç, eksi iki, artı bir, artı altı, artı sekiz. Bu yukarıdaki parantez içindeki işlemin sonucu ne olacak? iki üzeri bir, iki, on, on altı diyeceğiz. iki üzeri on altıdır deyip işin içinden çıkalım arkadaşlar. Diğer ikili örneğimize bakalım. Diğer ikili örneğimiz bize ne söylüyor? üç üzeri yirmi altı çarpı üç üzeri dört. Önce yukarıyı yapalım. Tabanlar aynıysa üstleri topluyorum. üç üzeri otuz bölü üç üzeri yirmi yedi midir? Peki bölme işleminde ne yapıyorduk? Tabanlar aynıysa üstlerin farkını alıyorum. Yani üç üzeri otuz eksi yirmi yedi dersek kendileri kim olacak? üç üzeri üç çıkacak diyelim. Hemen sağdaki örneğe gelelim. dört üzeri eksi dört ile dört üzeri eksi sekizi çarpıyoruz. Tabanlar aynı, üstleri topluyoruz. Yukarıdan kim geliyor? dört üzeri eksi dört eksi sekiz ne yapar? Eksi on iki. dört üzeri eksi on ikiymiş arkadaşlar. Hemen payda kısmını da ekleyelim. dört üzeri eksi on diyelim. Buranın da paydası dört üzeri eksi on. O zaman bölme işlemi, tabanlar aynı. Ne yapıyoruz? Üstlerin farkını alıyoruz. Yani pay kısmından payda kısmının üstünü çıkartıyoruz. dört üzeri eksi on iki eksi eksi on dersek arkadaşlar bu işlemin sonucu eksi iki çıkacaktır. dört üzeri eksi ikidir diyelim.
Diğer ikili örneğimize bakıyoruz. Diğer ikili örneğimize bakıyoruz. Arkadaşlar bakın. Karşımıza böyle bir örnek çıkarsa gördüğünüz gibi ne tabanlar birbirine eşit ne de arkadaşlar üstler birbirine eşit. Bu durumda biraz arkadaşlar bizim maharetimize kalacak. dört bildiğiniz gibi kimdir arkadaşlar? dört bildiğiniz gibi ikinin karesidir. Şuradaki dördün yerine ikinin karesi yazacağız. ikinin karesinin yani dördün üçüncü kuvveti çarpı ikinin beşinci kuvvetim var arkadaşlar elimizde. Bir sayının üssünün üstünde ne yapıyorduk? Üstleri çarpıyorduk. iki üzeri iki çarpı üç çarpı diyeceğiz arkadaşlar iki üzeri beş. Yani iki kere üçten altı gelecek. iki üzeri altı çarpı iki üzeri beş dersek sonucumuz iki üzeri on bir olacak deriz. Sağ tarafa gelelim. Burada arkadaşlar on altı var, iki var, sekiz var. Bildiğiniz gibi on altı kimdir? iki üzeri dörttür. sekiz kimdir? iki üzeri üçtür. Yani biz burada bulunan on altı ve sekizi ikinin kuvvetleri olarak yazabiliriz. Başlayalım. iki üzeri dördün eksi ikinci kuvveti çarpı diyelim. iki üzeri dört bölü iki üzeri üçün ne olacak arkadaşlar? Üçüncü kuvveti. Çünkü sekizin küpü olarak verilmiş. Eksi dört ile eksi, dört ile eksi ikiyi çarparsak iki üzeri eksi sekiz çarpı çarpı iki üzeri dört bölü diyeceğim. iki üzeri üç kere sekiz, üç kere üçten kim gelecektir? dokuz gelecek. Şimdi buraya gelelim. Eksi sekiz ile dördü topluyorum. iki üzeri eksi dört bölü diyorum. iki üzeri dokuz. Ne diyeceğiz burada da? iki üzeri eksi dört eksi dokuz dersek arkadaşlar iki üzeri eksi on üç olduğunu ifade edelim. Hemen alalım. Bakalım. on altı üzeri yedi bölü iki üzeri yirmi. Şimdi on altı neydi arkadaşlar bizim için? iki üzeri dörttü. Hemen böyle yazmamız lazım. iki üzeri dördün yedinci kuvveti bölü diyorum arkadaşlar iki üzeri yirmi. iki üzeri dördün yedinci kuvveti iki üzeri yirmi sekiz bölü diyoruz arkadaşlar iki üzeri yirmi. Bölmede tabanlar aynıysa üstlerin farkları alınıyor. iki üzeri yirmi sekiz eksi yirmi dersek sonucumuz iki üzeri sekiz çıkar deriz. Sağdaki örneğe bakalım. yirmi yedi, dokuz, eksi üç var. yirmi yedi kimdir arkadaşlar? yirmi yedi üçün küpü. dokuz kimdir? dokuz üçün karesi. Hadi bakalım, gerisi bizim maharetimiz. Ne diyoruz? yirmi yedi yerine üçün küpünü yazıyorum. üçün küpünün eksi üçüncü kuvveti çarpı, çarpı diyoruz. üçün karesinin dördüncü kuvveti bölü diyorum arkadaşlar. Şuradaki negatif bir sayının tek kuvveti olduğu için sonuç yine negatif olacaktır. Paydadaki negatif sayının kendine yansıyacağı için sonucumuzun negatif olduğunu bilmek bizim için yeterli olacaktır. Yani üç üzeri beş. Toparlayalım işlemlerimizi. üç üzeri eksi dokuz çarpı üç üzeri sekiz bölü diyeceğim ama sayının negatif olduğunu unutmayalım. üç üzeri beş. Yukarıdan pay kısmından ne geliyor? Çarpım halinde oldukları için üstlerini topluyoruz. Eksi üç üzeri eksi bir bölü üç üzeri beş. En nihayetinde bölme işlemimiz var. Tabanlar aynı, üstlerin farkını alacağız. Eksi üç üzeri eksi bir, eksi beş dersek yani eksi üç üzeri altı diyeceğiz arkadaşlar. Gelelim sonuca yaklaşıyoruz bakayım. Şimdi dört üzeri x ile dört üzeri altının çarpımı. Üslü sayılarda çarpma. Tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz. dört üzeri x artı altının bize dört üzeri eksi beş olduğu mu iddia ediliyor? Yani baktığımız takdirde ne diyeceğiz? Demek ki x artı altının eksi beş olduğunu mu söylüyoruz? X artı altı kendileri eksi beş ise bunu diğer tarafa atarsak x'imiz kim olmak zorunda? Negatif olarak geçeceği için altı diğer tarafa eksi on bir olmak durumunda diyelim. Şu bölme işlemini nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. yedi üzeri on bir eksi x. Bölme işleminde tabanlar aynı, üstlerin farkını alacağız. yedi üzeri on altı. Yani on bir eksi x'imiz arkadaşlar, on bir eksi x'imizin on altı olduğu iddia ediliyor. Ne yapacağız hemen? X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplarsak bu x'i buraya atıyorum. X'imizi bu tarafa. on altıyı bu tarafa alırsak eksi x burada pozitif olacak. Buraya geldiğimizde on altı da negatif olarak geçeceği için x'imiz demek ki eksi beştir diyeceğiz. Şimdi gelelim bu örneklere. Şimdi arkadaşlar çarpımının sonucu kaç basamaklıdır diyor. Şurada bir ifadeden bahsetmek isterim size. Bir ifadeden bahsetmek isterim. Alalım. Mesela üç çarpı onun karesi kaç basamaklıdır? üçü yazacağız. Peşine iki tane sıfır atıyoruz arkadaşlar. üç basamaklı oluyor. üç basamaklı oluyor diyoruz. Mesela yirmi dokuz çarpı on üzeri yedi desek bu kaç basamaklı olacak? yirmi dokuzu yazacağız. Sonuna arkadaşlar yedi tane ne yapmamız lazım? sıfır atmamız lazım. yedi tane sıfır, iki de buradan, iki buradan, yedi buradan. Toplamda kaç basamaklı oluyor? dokuz basamaklı oluyor. Bunu nerede öğrendik arkadaşlar? Bunu altıncı sınıfta etraflı bir şekilde bize anlatmışlardı. Şimdi kendi örneklerimize gelelim. Çarpımının sonucu kaç basamaklıdır derken bizim ne yapmamız lazım? Bu ifadeyi onun kuvveti şeklinde yazabilmemiz lazım. Yani şöyle yazsak, üzeri yirmiyi beş üzeri on sekiz çarpı beşin karesi çarpı iki üzeri on sekiz yazıyorum. Bunu niye yazdım arkadaşlar? beş üzeri on sekiz, iki üzeri on sekiz. Yani bu beşi ikiye yakıştırmaya çalışıyorum ki onun bir kuvvetini elde edebileyim. Yani ne çıkacak karşıma? beş üzeri on sekiz ile iki üzeri on sekizi çarptığımızda üstler aynı olduğu için tabanları çarpacağız. on üzeri on sekiz çarpı beşin karesi midir? Yani arkadaşlar bu yirmi beş var. Sonunda bir sürü sıfır var. Doğru mu? Sıfırların sayısı kaç tane? on sekiz tane sıfır var. İki sayımız da buradan geldi. Toplamda nedir diyeceğiz arkadaşlar? yirmi basamaklı bir sayı olduğunu söyleyeceğiz. Hemen şu örneğimize bakarsak, buradaki örneğimize bakarsak biraz daha karışık.
yirmi beş kimdi arkadaşlar? beşin karesi. Yazmaya çalışalım. beşin karesinin on üçüncü kuvveti. Hay maşallah. Çarpı sekiz kimdi arkadaşlar? ikinin küpü. ikinin küpünün dokuzuncu kuvveti. Ne olacak? beş üzeri diyelim. beş üzeri gelelim. beş üzeri iki çarpı on üç yirmi altı. Çarpı diyelim arkadaşlar. iki üzeri üç kere dokuz yirmi yedi. Şimdi bunlardan büyük olanı küçük olana benzeteceğiz. Yani yirmi altı küçük olduğuna göre beş üzeri yirmi altı çarpı iki üzeri yirmi altı çarpı iki üzeri bir diyerek iki üzeri yirmi yediyi dağıttık arkadaşlar. Şu beşte işimize yarasın diye. beş üzeri yirmi altı ile iki üzeri yirmi altıyı çarparsak on üzeri yirmi altı çarpı ikidir diyeceğiz. Sorumuzu hatırlayalım. Çarpımının sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Şunu yazacak olursak bir iki var. Sonunda arkadaşlar kaç tane sıfırımız var? Olabildiğince çok sıfırımız var. Sıfır sayımız kaç tane? yirmi altı tane sıfır var. Bir basamak da buradan var arkadaşlar. Kaç basamaklı olduğu sorulsaydı yirmi yedi basamaklı diyecektik. Ama sondan kaç basamağı sıfırdır dediği için yirmi altıdır diyeceğiz. Arkadaşlar başarılar.